Sevgili yükselen aslanlar, Haziran ayını konuşuyoruz. Haziran iki bin yirmi üç olduk bile. Seneyi yarıladık. iki bin yirmi üçü yarıladık. Evet, Haziran'da da önemli gezegen geçişleri var pek tabii ki. Ee, öncelikle ikizler zamanını yaşıyoruz. Demek ki sizin için çok sosyal olduğunuz bir zaman dilimi. Daha sosyalsiniz, daha gruplar içindesiniz, daha dernekler içindesiniz. Her ne oluyorsa e, bir yeni, e, bir dolunay oluyor Yay burcunda. <coughs> Bu da sizin beşinci evle on birinci ev arasında. Demek ki sosyal gruplar, aşk hayatınız, çocuğunuzun hayatı, çocuklarınızın hayatı ya da herhangi bir çocuk temasıyla alakalı bazı sonuçlar, bazı hasatlar size görünür olacak. Belki çocuk teması, belki çocuklarınızın hayatıyla alakalı bazı kararlar alacaksınız, bazı nihayete eren durumlar ya da sizin gelecekle alakalı beklentileriniz, umutlarınızla alakalı temalarda da bazı sonuçlanmalar, bazı kararlar alacaksınız. Belki bazı teklifler gelecek derneklerden, gruplardan, sosyalleşmekle alakalı, neden olmasın. altı Haziran'da da Venüs'ün Aslan Burcu geçişi var. Şimdi Venüs Aslan Burcu'na gelince tabii ki birinci evinize gelen bir Venüs sizi güzel hissettirecek. Zaten Mars da orada. Hani belki daha hareketli, daha canlı, daha dinamiksiniz ve Venüs Aslan'da oldukça ihtişamlı. Yükselen burcunuza gelen bir Venüs tabii ki sizi daha güzel hissettirecek, daha alımlı. Biraz ama böyle lükslere, hani şatafata, gösterişe dikkat edin. Venüs Aslan çok sever kendini göstermeyi. Zaten ne yapacaksanız da yirmi üç Temmuz'a kadar yapın. Yani herhangi bir estetik operasyon, herhangi bir işte cilt bakımı ya da güzellik, estetikle alakalı ya da alım satımla alakalı ya da flört, aşk, evlilik, nişan temaları varsa aman diyorum yirmi üç Temmuz'a kadar ne yapacaksanız yapın. Çünkü ondan sonra üç Eylül'e kadar e, yayın açacağım ama doğru bir zaman değil. Yani evlenmek için, işte herhangi bir ilişkiye başlamak için, alım satın için Venüs Aslan'da retro harekete başlayacak. Demek ki özellikle sizi de daha çok ilgilendirecek. Birinci evinizde bir Venüs Aslan retrosu yaşayacaksınız. Daha detaylı anlatacağım ama şu an bilmeniz gereken ne yapacaksanız yirmi üç Temmuz'a kadar yapın lütfen. Ve tabii Venüs'ün Aslan geçişiyle de e, Plüton Kova'yla bir karşıtlık oluşuyor. Demek ki on bir Haziran'a kadar lütfen biraz dikkat edin ilişki krizlerine, böyle dramlı ilişkilere, işte manipülasyon, güç savaşları, işte seviyor, sevmiyor, kıskançlık, yani bütün bunlara ne olur dikkat edin. Derin ilişki patlamaları olabilir. Çünkü yedinci evinizde de bir Plüton ziyaret ediyor. Oralara ne olur bakın.
Yani e, orada e, manipülasyona, manipüle edilmeye, manipüle etmeye, sevgide, aşkta, tutkuda, zorbalık enerjisine karşı ne olur ne olur e, temkinli olun. İlişki krizlerine karşı, her türlü ilişki krizlerine karşı lütfen e, temkinli olun diyorum ben. on bir Haziran'da da e, Plüton retrosu hala devam ediyor ama e, artık Kova'dan çıkıyor Plüton. Ufak bir prova yapmıştı ve Oğlak'a geri dönüyor. Orası da tabii sizin sağlık eviniz, e, günlük hayatınız, rutininiz, beslenmenizle alakalı temalara Plüton son bir kez ziyaret ediyor. Çünkü iki bin sekizden itibaren Plüton Oğlak'taydı e, ve artık son kez yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörde kadar da bir daha bizler e, bu ömrümüzde Plüton Oğlak'ı görmeyeceğiz sevgili yükselen aslanlar. Demek ki sağlıkla alakalı, rutinle alakalı, iş hayatınızla alakalı sınavlar, işte adeta küllerinden yeniden doğma enerjisi artık nihayete eriyor. Ve son bir dokunuş, rötuş dediğimiz Plüton orada diyor ki hani sağlığın için ne yaptın? Sağlığına, beslenmene özen gösterdin mi? Saflaştırdın mı? Yani Plüton'da daima bir saflaştırma ve yeniden doğma, batırma, çıkarma, küllerinden yeniden doğma enerjisi vardır. Orada artık e, bakacaksınız, yani orada günlük hayatınızı, sağlığınızı, bedeninize neler yaptınız? E, Plüton orada tekrar testlerini verecek çünkü. Umarım iyi şeyler yapmışsınızdır. Aynı gün on bir Haziran'da da e, Merkür'ün İkizler Burcu geçişi var. E, tabii ki çok sosyaldiniz, daha da sosyal olacaksınız. Orada belki daha entelektüel ya da eğitim gruplarının içinde olacaksınız. Belki daha gençlerin işin içinde olduğu gruplar, dernekler e, olacak ve çok hareketli olacağınızı düşünüyorum. Evet, on yedi Haziran'da da Satürn'ün retrosu başlıyor. Şimdi Satürn Balık'ta, zaten bu konuda bir yayın açmıştım ama e, burada para kaynaklarınızla alakalı, e, işte psikolojik okült temalarla alakalı iki buçuk senelik bir sınavınız başlamıştı. Şimdi Satürn retrosunda uzun sürecek tabii. E, burada biraz zamanın yavaşladığını e, anlayacağız ve hissedeceğiz. Çünkü Satürn, Kronos zamanı yönetir. Karmanın lordu. Demek ki burada size dört Kasım'a kadar sürecek bu retro, uzun sürecek. Demek ki burada size pişirip pişirip e, bak diyecek sistem. Size diyecek ki hangi engeller seni en çok meşgul ediyordu? Bunlar karmik alanlardı. Bunlar tekrar önünüze gelecek. Bunlar eşin parası, başkalarının kaynakları, Krediler, işte miras teması, emeklilik teması, borçlar, <coughs> yani başkalarının paralarının sorumluluğuyla alakalı sınavlarınız olabilir. Orada tabii Satürn Retrosu geçmişten gelen yükler ve geçmişten kendimize koyduğumuz sınırlar, korkular, endişeleri hep pişirip pişirip önümüze verecek. Oradaki kalıplara bakın, oradaki kodlara bakın. Ne engeller, ne duvarlar ördünüz ve tabii bu Satürn Retrosu'nda biraz tekrar onlar e, olacak. Daha ağır olacak her şey ve e, tabii Satürn balıkta hani akışa bırakmaktan korkmak, böyle her şeyi kontrol etmeye çalışmak sınavları daha fazla olur. E, koşullar tekrar edecek. Buraya dikkat edin. Yani size para, finans temaları, cinsellik temaları, e, okült, psikolojik ve mistik alem dediğimiz alanlarda gelecek. E, tamamlanmak zorunda olduğunuz alanlardan bu Satürn Retrosu tekrardan karmik olarak bakmanızı isteyecek. Umarım iyi hazırlanmışsınızdır. Lütfen e, bakın orada korkularınıza, endişelerinize, barikatlarınıza çok çok iyi bakın. on sekiz Haziran'da da İkizler'de bir yeni ay olacak. Sosyal çevrenizle alakalı ya da gelecek beklentilerinizle alakalı, umutlarınızla alakalı bir yenilik enerjisi. Yani belki yeni bir gruptan bir teklif gelecek. Belki daha hani kolektif alanda çalışmanız için daha gruplar, derneklerle alakalı belki umutlarınızda bir yenilenme olacak diye düşünüyorum. Ve tabii yirmi bir Haziran'da da Güneş Yengeç Burcu'na geçince on ikinci evinize gelen bir güneş sizi daha kolektif alana ve belki biraz da inzivaya teşvik edecek. Daha kendi kendinize kalma, daha hani sınırlarınızı belki korumakla alakalı zorluklar, sınavlar olabilir. Ama orada her ne oluyorsa biraz karmik kolektiften gelen alanlar hazır Satürn'de retrodayken orada daha psikolojik, daha okült konular, daha kendi inzivanız, maneviyatınızla alakalı temalar görünür olur diye düşünüyorum açıkçası ben. yirmi yedi Haziran'da da Merkür de Yengeç Burcu'na geliyor. Demek ki orada artık e, iletişimde de uzak kalma, hani kendi kendinize kalma, sezgilerinizin daha yükseldiği, belki dediğim gibi bu karmik çalışmaları yapmak için e, bu daha kolektif, işte psikolojik e, temaları ve o bilinmeyen dediğimiz on ikinci ev gayb deriz biz ona, Tanrı'nın bildiği, bizim bilmediğimiz bir alanı anlayabilmek için belki orada daha fazla çalışmalar yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım keyifli bir Haziran ayı geçirirsiniz. Sevgiler.